Oğlum oyunun sesi niye yok lan? Ses... Hay senin çoluğunu çocuğunu var ya. Şimdi güzel kardeşim gidip bir kahveni alıyorsun, tamam mı? Uzun süredir o beklediğin Yunara videosunu seninle kavuşturuyorum.
Eğer kayda değer bir şey başarmak istiyorsak herkes eşit şartlarda yetiştirilmeli.
Ananı.
Daha iyi şartlar altında karşılaşsaydık belki aynı tarafta olurduk ya da hiç savaşmazdık.
At Q. Aferin. Benle savaş. Gel gel gel. Arkadaşlar o çok istediğiniz Yunara videosu artık sizlerle. Yani bir ara çekmeye çalıştım bu arada. Sonra sorun falan çıkmış. Böyle seste meste falan filan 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 sorunlar çıkmış arkadaşlar.
Ah, güneşin sıcaklığını tekrar hissedebilmek.
Ben de dedim ki kardeşim ben de o zaman bir daha çekerim.
Özgürlüğün kokusu bile tatlı.
Ben de bir daha çekerim. Dedim ya böyle atayım. Çünkü birazcık vardı o ses olayı. Sonra vazgeçtim. Dedim ya bunlar en iyisini hak ediyor. Ben de dedim ki o zaman bir tane daha çekeyim dedim böyle.
Göz görür, yumruk.
Şimdi arkadaşlar merhaba. Uzun süredir o çok istediğim, benim de çok istediğim.
Kaostan arın.
Çünkü bakın şöyle bir durum var. Bir sürü video çektim. Tamam mı? Ama Yunara videosu yok ya. Abi Yunara videosu yok yok. Kanalda yok kardeşim. Bak bir kişi de şey demiş. Adro'yla şey çalıyorsun demiş.
Merakımı giderebilecek hiçbir cevap yok.
Bir dakika söyleyeceğim.
Olan keder, nefret, özlem, niyet. Artık hareketlerimi hepsi şekillendiriyor. Vereceğim çok şey var.
Ben bir salağım. Ben koca bir salağım. Neyse biz konumuza geri dönelim. Orada birazcık kötü oynadık bu arada. Biz konumuza geri dönelim. İşte Adro'yla aynı videoları çekiyorsun vesaire. Bu arada arkadaşlar bakın şimdi main'im ADC.
Affetmek yok.
Evet, konseptlerimiz benziyor olabilir. Ama fikirlerimiz tamamen farklı. Ne bileyim ben saçma sapan videolar çekerken.
Deyince sert olma işi yumruğa düşür.
Sen bir gel bakalım kanka. Ya senin olayın böyleydi değil mi ya? Of. Bu W'nun olayını unuttum arkadaşlar. Ya öğrenmeye çalışıyordum zaten biliyorsunuz. Yunara'yı öğrenmeye çalışıyordum. Öbür videolarda da bunu belirttim.
Hak etmediğim bir kaderi kabul edemem.
Çok bilmiyorum diye. Ama şimdi öğrendim. Tekrardan bir çekelim dedim. Neyse biz konumuza geri dönelim. Adro Madro falan filan Inter Milan. Evet, video konusu aynı olabilir. Ama konseptler tamamen farklı. İşte o da top'ta ADC oynuyor. Ben de top'ta ADC oynuyorum.
Alacakaranlık çöktüğünde ay gözlerime oyunlar oynuyor.
Ama hani ben top'ta ADC oynarken farklı şeyler deniyorum. Evet, kısmen benziyor olabilir. Bunun da bir açıklamasını yapayım dedim canlarım. Aa, AFK mı bıraktı bu?
Gözün hükmü.
Bir kez kesti ve AFK mı bıraktı beni?
Yani bir kez beni kesti, AFK bırak. Sonra arkadaşlar sonra ya bu arada böyle dil sürçmeleri olabilir. Hop tamam. Lan AFK'ymış ya bu. Aa şaka gibi.
Kameytayon.
Ben burayı iterim, sen çok fazla düşeceksin geri, haberin olsun. Kal bakayım orada biraz AFK. Eğer biraz daha gelmezse bu arada bunu lal ederiz arkadaşlar, bilginiz olsun yani.
Aslında bir kez daha sıkıştı kaldı.
Mordekaiser gelebilir.
Ama ben kimim ki onları kınıyorum?
Bir şeyler yapabiliriz o zaman. Oğlum kule altından çık, tamam yeter lan. Yeter bak, CS'de de koymuşum sana, hadi gel da. Sen bir şunu ye bakayım. Ya şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Ben bunu nasıl kes? Hatta şöyle bir şey yapacağım. Ben kule altına girerim. Şuradan bir yerden vururum yani. Oğlum az kalsın. Bak flash'ım milash'ım olsaydı flash'ım gidiyordu bu arada. Ya az kalsın. Elim flash'a çarpıyordu çünkü. Kanka seni bakayım kesebiliyor muyuz?
Özgürce.
Bakayım. Kesebiliyoruz. Arkadaşlar keselim şunu o zaman ya. Ya şaka gibi şimdi mi geliyorsun? Hay senin ulan, o kadar gelmedin gelmedin bir dalayım dedim var ya, senin çoluğunu çocuğunu.
Uğursuz bir şeyler fısıldıyor.
Oğlum sen nasıl 6 level oldun lan bir anda böyle? O kadar da geri düşürdüm seni. Enteresan. Çok enteresan. Şimdi cebimizde bir sürü gold var. Sihirbaz pabuçlarla girdik. Öyle bir şey var arkadaşlar, haberiniz olsun. Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Zaman en iyi iki öğün arasında ölçülür.
O tutmadı bu arada, haberin olsun. Tamam. Bu arada E Q biraz daha erken tutmuş olsaydı biz...
İlk diğer Darkinlere galip gelmişti.
Ya kanka şunu sen.
Nasıl oldu da sizi
Tamam, level aldık. Şurayı ittirmem lazım arkadaşlar. Burayı bir kaybedersem var ya. Zaten Morde'yi görüyoruz şu an. Ya bu Mundo öyle bir oynuyor ki ne yapacağını tahmin bile edemiyorum. Hani vuracak mı, kaçacak mı? Bu arada bu videodan hemen sonra bir tane Thresh videosu gelebilir. Çünkü yazmışsınız. Thresh senin eline çok yakışır. Thresh al eline. Yok benimkini bilmem ne yap falan yazmışsınız. Bu arada var böyle yorumlar, ciddiyim. Şimdi Mundo orada ama bakayım CS'ine. CS de çok yaklaşamamış. Ben bu çocuğu bir daha kesebilirim. Şöyle hızlıca bir koşalım da şu koridora.
Gücün kendine has bir cazibesi var.
Gel bakalım Mundo. Ben şu siteyi bir kasayım kanka. Ölümcül tempoyu da biraz kasayım. Seninle öyle fightlayalım. Ne yapıyor bu? Tamam, hasarını güzelce bir yedi. Çok zorlarsa dalarım.
Şeyfuan Kame Hayao.
Ama şu an sakince bir oynayalım seninle.
Şeyfuan Kame Hayao.
Bir tane birine vurmam lazım. Şu W bir tutsa artık şu çocuğa bir şeyler deneyeceğim de.
Yürüyen Kayra.
Tamam. Şimdi şurayı güzel... Ananı babanı. Ulan niye ses yok lan? Niye ses yok oğlum? Niye ses yok? Oo beyim ne yapıyorsun ya? Gel bakalım, gel gel.
Gölgeler kıvrılıp dolandıkça kaybolup unutulmuşların hatıralarını açığa çıkarıyor.
Dümdüz koşayım dedim de kafama satırı fırlattı hayvan herif ya. Ya bazı çarlar var gerçekten çok bozuk arkadaşlar. Siz oynarken bu çarlar 50'yi zor vurur. Rakip oynayınca ne hikmetse vuruyor ya bu çarlar. Oğlum yaklaş lan. Ne oluyor?
Gördüklerimin çok azını tanıyabiliyorum. Ne tuhaf.
Ölürsün ki. Yok mu devamı? Bu arada benim hayaletim daha önce gelmiş olması lazımdı. Çünkü ben ondan... İşte bundan bahsediyordum. O hayaleti niye attım bilmiyorum. Herhalde göt korkusu arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Şurayı güzelce bir itelim arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya da bir W basalım. Oh çıtırından.
Gereksiz yere sürgünde geçirdiğim zaman bitmek bilmeyen kargaşadan uzak kalabildiğim tek dönem.
Sonra şu CS'leri hem alayım hem zaten Q'mun stack'ini kasmış olacağım. O yüzden şöyle birazcık vuralım. Arkadaşlar uzun süredir video çekmiyorum bu arada. O izlemiş olduğunuz bütün videolar. Yani bir düşüneyim. Hepsini 2 günde falan çektim. O son 10 video 2 günün videosu bu arada. Ha, 2 günde çekilmiş videolar onlar.
Denge sakin bir öfkedir.
Ya kaybol kanka ya.
Fırtınadan önce uğuldamaya başlayan gök.
Nasıl tutabiliyor oğlum o? Şurayı ittirip güzelinden bir base atalım ve bu çocuk... Ya kanka sen iyice var ya.
Zayıflığımdan kurtul.
Öl öl öl. Aynen öyle. Ne yapıyor bu? Kule vuracak sana. Sonra dümdüz yatacaksın. Arkadaşlar video durdu.
Umarım son anlarında pişman olmamışsındır.
Yani bu son videolarda çok fazla oluyor. Eğer beni takip eden arkadaşlar varsa. Maalesef çok fazla oluyor. Şimdi bu hesap benim, bakın şimdi şu 5 ve 6'daki şeyler benim hesapta normalde X ve C olur. Ama farklı hesap olduğu için elim hep X'e gidiyor. Hemen şurayı itelim.
Yeminimin ışığında.
Bakalım bir daha biri gelecek mi? Şimdi ben Katarina'yı bekliyorum aslında. Katarina'yı çok istiyorum şu an gelmesini.
Her geçen an Zamanlar evim dediğim yerden biraz daha uzaklaşıyorum.
Şöyle last hit atayım da. Mundo tilt. Mundo midde. Ben yine arabayı alamadım, fark ettiniz değil mi?
Yerinde yeni bir medeniyet yükselebilir.
Bakın 70 video var. 70 videoda da en az her videoda 2 kez arabayı alamamışımdır. Bakın bu net bilgi. Gitmeyeceğim, çıkmayacağım buradan.
Kefaretini öde.
Çünkü burayı ittirdikten sonra zaten alayı tapa geleceği için.
Nerede yetiştirilmiş.
Tamam, bunun bu kulesini de aldık biz. Gelen minyonları da alır, mid'e gideriz. Dominik'le devam ediyorum bu arada. Hop. Şimdi şöyle, tamam, itemimiz bitiyor arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, gelebilir. Kim geliyor? Tamam, gördüm.
Ah, güneşin.
Gel kanka, gel gel, niye kaçıyorsun? Gel gel. Sen daha demin beni istiyordun. Ha? Neyse arkadaşlar, biz artık ne yapalım? Base'imizi atalım yani. Şimdi bu lavuk da bizden korkuyorsa yapacak bir şey yok.
İstediğim yere gidip gelebilirim.
Arkadaşlar botlara girdiğimi düşünen varsa botlara falan girmedim bu arada. Haberiniz olsun yani. İsimlere bakın. Düzelübe. Yani bunlar nasıl isim? Bir de şurada bir isim vardı. Kimin ismiydi lan o? Küçük Sarı Pipi. Böyle isim mi olur?
Keder, nefret, özlem, umut. Artık hareketlerimi hepsi şekillendiriyor.
Merhabalar. Ne, onu almak zorundaydım. Sen şunu yemezsin değil mi ya? Maalesef. Kanka Morde'yi gördüm bu arada. Hani kusura bakma, Morde buraya geliyor biliyorum. Sen mide falan...
Göz kör olup kalp titreyince sert olma işi yumruğa düşüyor.
Ya ben cümle kuramıyorum, farkındasınız değil mi arkadaşlar? Atla bakayım. Belli, tamam, atlamayacak. Atlasaydı Q'yu basacaktı. Ne oluyor lan orada yine ya? Geliyorum oraya, geliyorum geliyorum. Sakin lan, sakin.
Verdiğini bize göster.
Şimdi nereden çıkacaklar? Buradan bir yerden çıkarlar mı? Oğlum. Bana görüş sağlasanıza kanka. Bak buradalar büyük ihtimal. Nerede bunlar? Aa.
Şahit ol!
Boşa yürüdük. Şimdi burayı ittik madem, biz de kulelerini alırız. Sıkıntı yok. Sana da alacağım bu arada.
Alacakaranlık çöktüğünde
Güle güle. Yani kulesinin gideceğini biliyordu. Tek başına burada neyi savunmaya çalıştı onu anlamadım. Saçma ya. Çok saçma. Çok hani tam daha demin Mundo'nun o Q'sundan bahsettik de arkadaşlar bu da ne yani ya böyle. Normal mi şimdi bu? Gel atla.
kim ki hizmet ülkesine bir kez daha sıkıştı kaldı.
Gel atla da bak ne yapıyorum sana, gel. Mid'e gidelim o zaman. Ne oluyor lan? Kanka. Ha? Sen beni falan mı keseceksin şimdi? Ne yapacaksın? Yani bozuk çar ya. Ne diyorsunuz? Ne yapıyorsun lan sen?
Çok bozuk çar arkadaşlar ya. Müthiş bir bozukluktu. Geldim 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 geldim. Ulti bas ulan.
Bir dal daha budandı.
Bas ulan şunu artık. Bas adam. Poponun dibin. Oğlum nereden geliyor lan bunlar? Şuradan attı sanki. Gördünüz değil mi siz de? Oradan gelmiş gibiydi. Oo bir dakika, bizim beyimiz koridorumuzda demek yargı dağıtmaya çalışıyor. Hemen bir biz base'imize dönelim, o topa bir çıkalım. Bakalım o çocuğun derdi neymiş arkadaşlar.
Olanlar, olacaklar.
Bak bak bak. Bak saklambaç oynuyor bak. Bak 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 şimdi bak bak. Görmüyorum şu an. Mundo seni gör... Oğlum seni görmüyorum, görmüyorum seni. Oğlum seni yakalarım bu arada biliyor. Oha kanka ya. Ya bu kadar da korkma kanka, anladın mı? O zaman nereye gidelim?
Tapınaktan ayrıldığımdan beri attığım her adım hayatın içinde bir yabancı misali ilerlemek gibiydi.
Aha bir dakika bir dakika, sen hala buradasın demek. Peki gel kanka. Az kalsın kafa atıyordum, fark ettiniz değil mi onu? O kokuyu bir... Sen var ya berbat bir çarsın biliyorsun değil mi? Atacağım ulan flash'ı. Çok kıl oldum arkadaşlar yani var ya. Yok Q basıyor, yok onu basıyor, bunu basıyor.
Ardından kolaylık yapmayacak.
Sen benim koridorumda kimsin de bana ahkam kesiyorsun lan sen. Şuraya bir şöyle yapalım. Tamam. Kulesini alabilir miyiz? Alırız, neden olmasın? Oğlum vursana kuleye. Lan vursana kuleye, vursa alacağız ya. Yani arkadaşlar böyle olmaz. Böyle olmaz. Sıkıntı. Şimdi Atakan çıktı. Bu arada Atakan da alabiliriz. Atakan fight'ını da yapabiliriz. Ya da mid'de direkt fight yapıp oyunu da bitirebiliriz. Yani geldim.
Kendine has bir cazibesi var.
Ne yapıyor bu çocuk? Kanka yine oğlum senin niye bu ultin var ya ha?
Alpa'dan bir lanet.
Senin niye bu ultin var kanka? O kaçmayacak değil mi? Oğlum nasıl lan?
Zihin amansız gücü.
Tamam. Başka nerede var? Şurada var. Geldim geldim. Tut lan birine. Ultin yok mu? Ultin var. Atsana ultiyi. Tamam. Sen de öleceksin bu arada. Tamam. Artık bu saatten sonra FF vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Ben de zaten ne zaman böyle desem FF vermezler bu arada arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim yani. Bakayım. Burada ölebiliriz. Warwick. Köpüş, güveniyorum sana. Gel kanka.
Gördüklerimin çok azını tanıyabiliyorum.
Sen ne yapıyorsun yine?
Ne tuhaf.
Yani artık tek başımıza iki kişiyi de kesebiliyormuşuz. Onu öğrendik. Yani Warwick geldi sadece bir Q bastı, o kadar. Şurayı itelim bir. İt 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 it.
Gölgeler kaybolup kaybolup unutulmuşların hatıralarını
Vii. Ne yapıyorsun la? Devamı gelir. Devamı gelir. Gelir gelir. Özellikle şu Katarina'yı öldürmek istiyorum. Yani var ya. Neden bilmiyorum. Nedenini de bence siz biliyorsunuz ama ben bilmiyormuş gibi yapacağım. Şuraya bir totem. Gel bakalım Kata. Gel abicim gel.
daima adil.
Güle güle kankacım. Yok öldüremezsin. Sen geliyorsun falan da sen öldüremezsin yani.
Sonunu bilemediğimde yarım.
Sen çok zor. Bakalım başka kim geliyor. Ultim geldiği anda bu ikisini de çıkartırım. Bakayım. Burada değil. Buradan geçecek diyecektim de yok geçmedi. Oğlum bir yerden geçin de keseyim lan birinizi.
Denge sakin bir öfkedir. Fırtınadan önce uğuldamaya başlayan gök.
Oğlum o hasarı yemeseydim ya. Niye yedim? Tamam başka var mı? Arkadaşlar başka ekmek çıkmadı bize. Paramız çok. Base'e dönmeyeceğiz. Biraz bencillik yapacağız.
Çok şey değişmiş.
Tamam siz onu alın kanka.
Ama ben nedenini anlamıyorum.
Ben de şurada birazcık gold kasayım.
Aklım almıyor.
Hem can kasarım hem gold kasarım. Bir şey kasarım yani. Tamam ultiyi geliştireceğim. Şimdi buradan bir yerden bir eleman çıkacak. O net yani. Gel Katarina. Kule altı da keserim yani, sorun değil.
Yılmayacağız.
Şu kuleyi alayım. Sonra ne yapıyorsanız yapın kanka. Şu W tutarsa dalacağım. Yani bu çar şimdi normal mi? Dengeli bir çar mı arkadaşlar bu? Ne bu böyle? Gel dal. Bak dalman için şu an elimden geleni yapıyorum. Gel de bana vur bir tane. Bana vurmaya çalış kanka. Bana bir tane vur ki ben birazcık sinirleneyim böyle. Sonra senin kafana kafana böyle balls fırlatayım. Yani şimdi yanlış anlaşılmasın. Top anlamında değil. Ne oluyor?
Bir zamanlar evim dediğim yerden biraz daha uzaklaşıyorum.
Tamam. Köpek ölmesin ya. Arkadaşlar ben bunu kesmekten yoruldum. Bu ölmekte küçük pipiyi mi kesip duruyoruz biz? Yok küçük pipi bizdeydi değil mi? Ben bu elemanı kesmekten yoruldum.
Azından
Bu ölmekten yorulmadı yemin ediyorum size. YouTube Beyefendi Kalas.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Gel.
Ne oyunlar
Hop hop. Keseceğim. Hepinizi keseceğim şimdi. İzle. İzliyorsunuz değil mi? İzle şimdi. Bak şu tamam. Ya sen ciddisin ya, değil mi?
Eğer kayda değer bir şey başarmak istiyorsak herkes eşit şartlarda yetiştirilmeli.
Tamam oğlum, şu kulenin bir tane kulenizi almam lazım sadece dalmak için. Bırakın da dalayım. Bizde kimse oynamıyor, farkındasınız değil mi arkadaşlar? İzliyorsunuz değil mi? Ya kanka bir de keseceğini falan düşünmüyor musun sen var ya, deliriyorum. Oo, bir dakika, ben burada bir şeyler yapabileceğini düşündüm de bizimkiler. Ne? 5-6K gold mu? Yani bu oyunu buradan verirsek ki 12'ye 34 kazanıyoruz. Killerin %70'i bizde. Geliyorum oraya. Geliyorum. O prens benim. Aç lan ultiyi. Aç da kes işte. Aa, öldü. Ben şuradan bir stack kasayım.
Yeminime bağlı.
Arkadaşlar. Tamam. Tamam. Devamı da gelir. Devamı da gelir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geldim oraya. Kaçmasın. Nerede? Oo, bir dakika, kaçtı. Tamam. Tamam o zaman. Biz direkt midden 5 olup bitirebiliriz oyunu.
Bütün sıcaklığını tekrar hissedebilmek.
Ama bu oyunun bu kadar uzayacağını siz tahmin edebilir miydiniz arkadaşlar?
Özgürlüğün kokusu bile
12'ye 37 yeniyoruz. Ben düşünmezdim. Ama oluyormuş. Tamam. Oğlum biz niye... Açık değil mi burası ya? Şaka. Ya ne?
göz.
Allah Allah kardeşim benim ya. Arkadaşlar. GG. RP.